Şu an birçok öğrenci Türkiye'de sınava hazırlanıyor. Sınava hazırlanan birçok öğrenci aynı zamanda özel üniversite tercih ediyor ve %50 burslu şekilde bile 200, 300, 400 bin lira para veriyor. Peki ben size söylesem, desem ki başka bir ülkede daha iyi bir üniversiteyi Türkiye'den çok daha iyi şartlarda okuyacaksınız. Bana ne söylerdiniz? İlginizi çekebildim mi? O zaman haydi videoya geçelim. Bugünkü videomuzun konusu sınavsız üniversite okumak. Böyle bir şey gerçekten var mı? İnstagram hesabımda bu konuyla ilgili anket yaptım ve en çok sorulan 10 soruyu da sizlere derledim. Ve bu 10 soruyu sizlere hem okuyacağım hem de cevaplandıracağım. Daha fazla uzatmadan hemen sorulara geçelim. İlk sorumuz gerçekten sınavsız mı? Şimdi şu şekilde, siz zaten buraya geldikten sonra hazırlık eğitimi alıyorsunuz. Ve hazırlık eğitimi için zaten sadece diploma, transkript, bazı üniversiteler için sadece pasaport gerekiyor. Bu sebepten dolayı siz sadece pasaportunuzu, diplomanızı ve transkriptinizi alıp Rusya'da sınavsız şekilde hazırlık okuyabiliyorsunuz. Asıl sınav hazırlığı geçtikten sonra oluyor. Peki bu sınavlarda eğer ki kalırsanız ne olacak? Arkadaşlar ben size şu şekilde açıklayayım. Rusya'da Türkiye'deki kaliteli üniversitelerin çok daha üst seviyesinde eğitim kalitesi olan birçok üniversite var ve bu sebepten dolayı siz A olmazsa B olur, B olmazsa C olur, C olmazsa D olur şeklinde düşünebiliyorsunuz. Ve bu zamana kadar ben A üniversitesinde başaramayıp B üniversitesini deneyip ve o üniversiteyi de başaramayan insan görmedim. Yani birinciyi %90 olarak tutturuyorlar. Birinciyi tutturamayanlar da %100 olarak ikinciyi tutturuyorlar. Çünkü bu tür konularda Rusya gerçekten yabancı öğrencilere çok fazla kolaylık sağlıyor. Yani gerçekten sınavsız değil ama sınavsıza yakın. İkinci olarak şartlar ne? Şimdi ben size şu şekilde söyleyeyim. Liseyi bitirmiş olacaksınız. Lise diplomanız olmuş olacak. Yüksek lisans istiyorsanız üniversiteyi bitirmiş olacaksınız ve üniversite diplomanız olacak. Aynı zamanda minimum 3 yıllık pasaportunuz olacak ve eğer mümkünse 35-40 yaşından düşük, 18 yaşından da büyük olacaksınız. Ama aynı zamanda 17 yaşındaysanız ve açık lisedeyseniz yine Rusya'da hazırlık alıp açık liseyi bitirdikten sonra üniversiteyi Rusya'da başlayabiliyorsunuz. Böyle öğrenciler oldu. Üçüncü soru, hangi ülkeyi önerirsin? Eğer ki cebinizde para varsa ben size şu şekilde söyleyeyim. İngiltere'yi, Amerika'yı gözünüz kapalı bir şekilde tercih edin zaten. Ama ben burada Rusya için konuşuyorum. Rusya birazcık daha orta ve ortanın bir tık üstü aileler için geçerli. Neden? Çünkü burada üniversite fiyatları 2000-3000 dolar civarında. Yani dolara vurursak 60.000 TL veyahut 120.000 TL civarında ve bu da Türkiye'ye kıyasla çok daha düşük oluyor. Ama İngiltere, Amerika tarzındaki üniversite fiyatlarına baktığımızda çok fazla. Yaşam giderlerine bakarsak da Rusya Türkiye'ye göre birazcık daha iyi ama Amerika, İngiltere'ye kıyas alırsak çok daha kötü. Bu sebepten dolayı eğer ki cebinizde gerçekten paranız varsa, yani aileniz üniversitelere 10 bin 20 bin dolar ödeyebiliyorsa, size her ay 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolar harçlık gönderebiliyorsa gözünüz kapalı bir şekilde İngiltere'yi, Amerika'yı tercih edebilirsiniz. Ama hayır, ben bunun düşüğüyüm diyorsanız Rusya'yı tercih etmenizi tavsiye ederim. Dördüncü sorumuz, cebimizden kaç para çıkacak? Bu seçeceğiniz üniversiteye göre ve seçeceğiniz bölüme göre değişiklik gösterebilir. Ama ben size şu şekilde söyleyeyim.
Eğer ki sağlık bölümleri istemiyorsanız, yani eczacılık, tıp, diş hekimliği tarzı bölümleri istemiyorsanız cebinizden maksimum çıkacak para yıllık 4000 dolardır. Peki minimum ne kadar çıkar? Minimum 2000 dolar, 1500 dolar, 1000 dolar çıkacak üniversitelerde var. Ama siz eğer ki çok iyi bir üniversitede mavi diploma eşliğinde mezun olmak istiyorsanız minimum 2000 dolar, maksimum 4000 dolar diyebiliriz. Ama eğer ki sağlık bölümlerini işin içine katarsak minimum 3000 dolar, maksimum 10.000 dolar diyebiliriz sizlere. Buna değer mi? Aslında ben de ilk başta Rusya'ya gelirken bunu düşünüyordum. Acaba buna değer mi? Şimdi ben gidiyorum ama buna değer mi? Buna değecek mi? Bunun cevabı tamamen sizde. Buraya hangi öğrenciler gelmeli ben size söyleyeyim. Bazı öğrenciler vardır. Üniversite gerçekten okuyabilecek potansiyele sahiptir ama ders çalışma konusunda sıkıntıları vardır. Mesela ben burada çok fazla öğrenci gördüm. Türkiye'de derece yapmış, yani 40 bin 50 bine girmiş, tıp tutmadı diye buraya gelmiş ama Rusça hiçbir şekilde öğrenememiş. Ama bazı öğrenciler var. Türkiye'deki sınav sıralamasına baktığınızda sayısal loto gibi 1 milyon 2 milyon ama buraya geliyor 3-4 ayda çok güzel bir şekilde Rusça çözüyor ve Rusça konuşmaya başlıyor. İşte benim söylediğim bu tür öğrenciler. Bu tür öğrenciler sınava girmek istemiyorum, ben parasını vereyim, okuyayım, iyi bir eğitim alayım, ben orada zaten başarırım şeklinde düşünceleri varsa eğer, evet buna değiyor. Ben de o tarzda bir öğrenciyim. Yani ders çalışmayı günlük 3 saat 4 saat çalışmayı başaramıyordum. Psikoloji istiyordum Türkiye'de. Psikoloji için de matematik yapmak gerekiyordu. Matematiği de sevmiyordum, ısınamıyordum. Bu sebepten dolayı da psikoloji gelmemişti bana. Ama sonradan Rusya seçeneğini gördükten sonra buraya geldim. Memnun musun derseniz 5 yıldır buradayım ve içerik üretiyorum. Memnunum, memnun olmasam dönerdim zaten. 6. soru, hangi bölümü okumalıyım? Ben size şu şekilde söyleyeyim. Rusya'da ilk önce hazırlık okunuyor, sonrasında bölüm seçiliyor. Yani Türkiye'de mesela siz bir bölüm kazanıyorsunuz ve o bölümün hazırlığını okuyorsunuz ya. Rusya'da böyle değil. Önce hazırlık, sonra bölüm seçimi. O yüzden ben buraya gelecek olan öğrencilere diyorum ki ilk önce siz güzel bir şekilde hazırlığınızı okuyun. Çünkü vaktiniz var. Bölümü sonra seçersiniz. Çünkü bazı öğrencilerde hangi bölümü okumalıyım şeklinde gerçekten çok gerileme oluyor. Ve öğrenciler bu bölümü mü okumalıyım, şu bölümü mü okumalıyım şeklinde düşündükleri için hazırlığı da verimli bir şekilde geçiremiyorlar. Ama ben her zaman diyorum ki hazırlıkta siz buna karar verin. Çünkü belki Rusya'da kalmak isteyeceksiniz. Belki üniversiteyi bitirdikten sonra Türkiye'ye dönmek isteyeceksiniz. Veyahut mavi diplomadan dolayı Rusya'yı kullanıp Avrupa'ya, Amerika'ya, Kanada'ya geçiş yapmak isteyeceksiniz. Ve sizin düşünceleriniz burada değişeceği için de bölümler de bizzat değişecektir. Bu sebepten dolayı önce hazırlığınızı okuyun. Temiz bir şekilde, rahat bir kafayla sonrasında bölüme geçersiniz zaten. Nasıl başvuru yapabilirim? Ben öğrenciler beni aradığında bilgi almak istediklerinde şu şekilde söylüyorum. 1. Eğer ki Rusçanız varsa ve aynı zamanda Rusya'da bir tanıdığınız varsa ve o tanıdığınız işlemleri biliyorsa, bir hafta, 2 hafta ve yeri geldiğinde sizle bir yıl boyunca ilgilenebiliyorsa, hastalığınızda ne bileyim bir dişiniz ağrır, acil bir durumunuz olur, o şekilde yapabilirsiniz. Ama eğer bunların herhangi birisi yoksa veyahut hiçbiri yoksa danışmanları tercih edebilirsiniz. Danışmanlık önerim olarak da bizleri tercih edebilirsiniz. Şuradaki karttan bu sene getirdiğimiz öğrencilerin videosunu izleyebilirsiniz ve aşağı kısımda yorum kısmından bana Instagram'dan ulaşıp süreç hakkında bilgi alabilirsiniz. 8. Yaşam ve kiralar ne durumda? Kira olarak ben Kazan'ı, yani yaşadığım şehri baz almam gerekirse burada bir odalı evler 15.000 ruble, 2 odalı evler 20.000 ruble, 3 odalı evler ise 25.000 ruble civarından başlıyor. Tabii ki şehir merkezine yaklaşırsınız, aynı zamanda ev çok daha güzel olur. Bu durumda kira fiyatları artıyor. Ama ben Türkiye'deki insanlardan duyduğum kadarıyla şu anda buranın kiraları Türkiye'deki kiralardan daha iyi. Ev eşyalı mı oluyor, eşyasız mı oluyor tarzında sorular da soruluyor. Ben yaklaşık olarak 4 defa ev değiştirdim ve birçok öğrenciye ev tuttum. Eşyasız eve daha denk gelmedim. Öğrenciler tutuyor genel olarak evleri ve bu sebepten dolayı da bütün evler eşyalı. Komünal usluk yani elektrik, su, doğalgaz maksimum ne kadar gelir derseniz binaya veriyorlar ortak olarak, evler sımsıcak. Yani şu anda ben kısa kolluyum mesela. Hava belki eksi 15 derece ama mesela Türkiye'de yukarı komşu kombiyi açmadığında kavga çıkıyor. Burada öyle değil. Bunların hepsini topladığımızda maksimum alacağınız fiyat genel olarak 5000 ruble oluyor. 5000 ruble de 1500 TL civarına denk geliyor. Yani 20.000 rublelik ev tuttuğunuzda elektrik, su, doğalgazı da dahil edersek maksimum size 25.000 rubleye patlıyor. E peki ben ne tavsiye ediyorum? Ben diyorum ki 30.000 rublelik güzel bir eve çıkın. 2 kişi çıkın. Kişi başı 4000-5000 TL verin. Harçlık olarak da her öğrenci burada farklı fiyatlarda harcama yapıyor. Yani bazı öğrenciler var gerçekten ucu açık. Bazı öğrenciler var ben diyorum ki hani bu parayı nasıl yaşıyorsun? Hani Türkiye'yi de örnek vermek gerekirse şöyle düşünün. Yani 40 bin lira harcayan da var, 60 bin lira harcayan da var. Burası da aynı şekilde ama benim size öğrenci dilinden söylemem gerekiyor ve öğrencilerin harcadığı ortalama bir fiyatı söylemem gerekiyor. Burada eğer ki sigara içmiyorsanız, alkol içmiyorsanız, klaba gitmiyorsanız, aynı zamanda yemeklerin çoğunu dışarıdan değil de evde yapıyorsanız 15-20 bin rubleye harcayabilirsiniz. Ama size diğer söylediğim şeyleri de ekleme yaparsak 20 bin rubleye arttırabiliriz. Arada taksiye binen, hatta çoğu zaman taksiye binen, sigara içen, alkol içen, işte bazen klaba giden, aynı zamanda da aktif bir şekilde yaşayıp öğünlerinin yarısını dışarıdan yiyen bir insan için de 35 bin 40 bin ruble diyebiliriz. Zaten aşağı kısımlarda ben size TL olarak fiyatlarını yazacağım. Ve 9. soruya geçmeden önce sizlere bir soru sormak istiyorum. Bu verdiğim fiyatları Türkiye ile karşılaştırırsak uygun mu oluyor sizce, pahalı mı? 9. Irkçılık var mı? Kazan birçok milletin yaşadığı bir şehir. Aynı zamanda ben Türkiye'deki Eskişehir'e de benzetiyorum bunu. Hızlı bir gelişen şehir. Çünkü dünya olimpiyatları burada yapıldı. Dünya Kupası da burada yapıldı. Hatta buranın takımını bilirsiniz. Fenerbahçe ile bile karşılaşmıştı Rubin Kazan. Aynı zamanda buranın voleybol takımı da dünyanın en iyilerinden. Yani burada genel olarak birçok millet yaşıyor. Birçok millet yaşadığı için de ırkçılık yok gibi bir şey diyebiliriz. Hatta ben buraya geleli yaklaşık 5 sene oldu ve 5 senede bir defa bile bir ırkçılığa rastlamadım. Yani bu Eskişehir'de öğrencileri sevmeme durumu gibi bir şey. Bu şehri ayakta tutan buraya gelen yabancı insanlar, yabancı kültürler. Bu sebepten dolayı eğer ki buraya gelirseniz ırkçılık yaşamazsınız. Moskova ve Petersburg için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Neden? Birkaç ırkçılık durumunu duydum ve aynı zamanda da orada yaşamadım. O yüzden kesin konuşamıyorum. 10. ve son sorumuza geliyoruz. Bir daha olsa orada okur musun? Size şöyle söyleyeyim. Ben Türkiye'de üniversite sınavına hazırlandım. Olmadı, tekrardan hazırlandım ve Anadolu Üniversitesi'nde basın yayın bölümünü tutturdum. Hazırlık okurken Rusya zaten benim kafamın bir köşesindeydi. Çünkü ben dedim ki istemediğim bölümü okuyorum.
Burayı bitirdikten sonra bana ne olacak? Gerçekten iyi bir geleceğe sahip olabilecek miyim? Türkiye gibi bir yerde İngilizce hazırlık okuyorum. Bu İngilizceyi pratik yapmadan öğrenebilecek miyim gibi birçok soru vardı kafamda. Çünkü İngilizce bile gerçekten çevrenize baktığınızda 19, 20, 21 yaşına gelmiş insanlar İngilizceyi hazırlıkta öğrenemiyor. Yani varsa bile istisnadır. Genelde İngilizceyi iyi bilen insanlar çocukluktan itibaren iyi biliyor. Ne bileyim dizi izliyorlar ya da oyunlardan öğrenmiş oluyorlar. Bu sebepten dolayı benim de zaten kafamda birkaç şey vardı. Yani gitsem mi kalsam mı diye. Aynı zamanda da inanamıyordum. Diyordum ki yani parayı veriyoruz. 1000 dolar, 2000 dolar, 3000 dolar her neyse okuyoruz. Ve yurda da çok az para veriyoruz. Yani bunu da söylemeyi unuttum size. Yurtlar çok ucuz arkadaşlar. Mesela burada Kazan'da Kazan Federal Üniversitesi'nin yurdu aylık 450 TL. Üniversiteye desek 2000 dolar 60.000 TL yapıyor. Yıllık yurt da 4500 yani 64.500 TL yapıyor. Peki Türkiye'de siz %50 burslu bir şekilde hem konaklama hem üniversiteye minimum kaç para verirsiniz? Her neyse bu tür durumlar beni çok fazla cezbetti ve cezbettiğinden dolayı buraya geldim. Bir daha olsa burada okur muyum? Evet, bir daha olsa burada okurum. Ve sizleri de bu durumda aydınlatmak istiyorum. Birçok insan bunu bilmiyor. Ben bile Ankara'da dershaneye hazırlanırken hoca bana sormuştu. Salih neden az ders çalışıyorsun? Yani derslere de bazen geliyorsun. Ben de demiştim ki Mayıs ayıydı. Yavaş yavaş Türkiye'yi aklımdan sildim. Başka yerde, başka ülkede üniversite okumak istiyorum demiştim. Hoca da neresi demişti. Ben de Rusya demiştim. İnsanlar gülmüştü. Hani oraya senin paran yetmez, oraya seni almazlar, Rusya seni mi alacak Salih tarzında konuşmuşlardı. Ama öyle değil işte arkadaşlar. Gerçekten iyice araştırdığınızda bunun mümkün olduğunu biliyorsunuz. Ve aynı zamanda zaten üniversitelerin çoğu ilk 400'de veyahut ilk 1000'de olduğu için mavi diploma alıp Avrupa'ya, Amerika'ya açılabiliyorsunuz. Eğer ki gerekli niteliklere sahipseniz veyahut burada mezun olup denklik alabiliyorsunuz. Bu denklik konusunu da 147 yani YÖK'ü arayıp sorabilirsiniz. Denklik var arkadaşlar burada. Sadece sağlık bölümleri için nerede okursanız okuyun. İsterseniz Harvard'da okuyun. Denklik olsa bile Türkiye'ye döndüğünüzde STS sınavına girmeniz gerekiyor. STS sınavına girdikten sonra denkliğinizi alabiliyorsunuz. Hukuk bölümü için de burayı bitirdikten sonra hukuklarımız farklı olduğu için Ankara'da ders saydırmanız gerekiyor. Yani Türkiye'deki hukuk derslerini de almanız gerekiyor. Bundan sonra siz denkliğinizi alabiliyorsunuz ama hukuk ve sağlık bölümlerinin dışında denklik almak arkadaşlar gerçekten çok kolay. Yine 147 YÖK'ü arayıp gerekli bilgileri kendilerinden alabilirsiniz. Ve aynı zamanda sizler de Rusya'da üniversite okumak istiyorsanız aşağıda yorum kısmında sabitlediğim Instagram adresimde bana sorular sorabilirsiniz. Süreç hakkında bilgi alabilirsiniz. Ve eğer ki video fikirleriniz varsa yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bu video sizi aydınlattıysa ve diğer insanları da aydınlatsın diyorsanız videoyu da beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.